Herkese yeniden merhaba. Dizinin bu bölümünde Dilan çok farklı bir hayat yaşamaya başlayacak. Dilan farklı bir hayatın hayalini kurarken Baran onun hayallerini yıkmaya devam edecek. Kan davasını bitirebilmek için Baran Dilan ile evlenmeyi kafaya koydu ama Azade asla bu durumu kabul etmeyecek ve kan dökülmesini isteyecek. Aynı zamanda Dilan'ı da torunu Baran'a hiçbir şekilde yakıştıramayacak. Bu yüzden de bu evliliğin olmasını istemeyecek. Baran ise babaannesini dinlemeyecek ve eski gelenekleri devam ettirmeyecek. Bu yüzden de bu kan davasının bitmesini isteyecek ve Dilan ile bu evliliği gerçekleştirecek. Ama Azade asla rahat durmayacak. Bu evliliği bozabilmek için elinden geleni yapacak. Baran ise yavaş yavaş Dilan'a aşık olmaya başladı. Zaten hatırlarsanız Baran Dilan'ın kaybetmiş olduğu bilekliği de saklamıştı. Ama Baran şu anlık bu durumu kendisi bile kabul edemeyecek. Zaten Dilan ilk başta da Baran'a karşı bir şey hissetmeyecek. Aksine ondan nefret edecek. Ama unutmayalım ki büyük aşklar nefretle başlar. Bu kan davası yavaş yavaş ortadan kaybolacak. Baran ve Dilan arasında ise büyük bir aşk başlayacak. Azade bu aşka engel olmasın, Baran ve Dilan'ın evliliği gerçek olsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bu evlilik gerçekten ileriki bölümlerde bir evliliğe dönüşebilecek mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Dizimiz ile alakalı tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler.